Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz demişim ki iki yüz abone olduğumda video çekeceğim. iki yüz abone olduk, şu an video çekiyorum. Yanımda Ayaz var.
Merhabalar.
Nadir. Evet, alkışıma gerek yok.
Sensin lan.
Ee, granma iki çekeceğiz. Ayaz'ın kanalında granma bir çekeceğiz. O da yüz abone olduğunda çekecek. Şimdi Ayaz'ın girmesini bekliyoruz.
Benim kanalımın linkini, benim kanalımın linkini açıklamaya koy.
Girince ben size söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Şu an başladık. granma iki arkadaşlar. Ee, Google Play granma iki yazarsanız zaten çıkar. Granny'e benzer bir oyun. <coughs> Şöyle.
Gel kanki asansöre.
Buradan mı çıkılıyordu lan?
Evet, buradan çıkıyor, gel.
Bekle, geldim. Başlat. Şöyle güzel bir oyun aslında ama biraz korkunç. Biz granma biri bitirdik ama Ayaz'a granma biri çekeceğiz.
Evet, tekrar çekeceğiz bana arkadaşlar. Benim kanalımda açıklamalarda.
Biliyorsun benim hesabım gitmişti. Tekrar geldi.
Aha, bu ne?
Bu asansör aşağı iniyorduk ya.
Bir şey buldum ben.
Bu ne lan?
Gel.
Dur alayım ben bunu.
Evet gel evet.
Bekle.
Ama bu yukarı nasıl çıkıyoruz acaba? Ben bunu çok merak ediyorum.
Yukarıda şey bir şey var ama bilmiyorum.
Herhalde bir şalter falan var.
Ee, ayak sesi var.
Babası en çok burada geziyor.
Evet. Babası değil, kocası yani.
Kocası işte, ben yanlış babası. Ya ben sana göstereyim nerede oldum, gel. Sen, sana dedim ya, gel benimle, takip et beni. Gel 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 gel.
Nereye gidiyoruz?
Ananı satayım, altıma sıçtım ya.
Allah seni belanı versin ya. Altıma sıçtım.
Altıma sıçtım. Nereden geldi o ya?
Öf, mal mısın ya?
Altıma sıçtım Allah aşkına var ya.
Ayaz öldü.
<laughs> Şerefsiz ya.
Asansörü alıyorum.
Yolla. Yolla bebeğim yolla. Ben zaten buradan yollayabiliyorum kendim. Buraya.
La ben gitmeyeceğim, ben inmeyeceğim ya.
Sen de mi indin?
Ya oğlum asansöre bastım, ben de indim.
<laughs> Salak. Merhaba kanki.
Uhu.
Merhaba kanki.
Tekrar çıkar.
Bastım. Merhaba.
Evet. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Benim kanalımda açıklamalarda linki. Ses çıkarma çok. Eğilerek yürü.
Ya ne alakası var?
Olabildiğince. Ananı satayım. Burada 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 burada. Berat orada orada.
Bana ne?
Gitti gitti.
Aa, mermi buldum. Şarjör.
Aa, bana geldi lan şarjör.
La Allah seni belanı.
<laughs> Gel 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 gel.
Nerede?
Bu, buraya girdi. Aa, orada orada orada.
Ne? Aa şerefsiz. Gel biz buradan gidiyoruz.
Tamam.
Aa burada ne? Kral var istiyor.
Evet.
Aa, burada bir yer var.
Aa burada pompalı Berat. Burada pompalı var.
Hani?
Gel bak.
Açılmıyor.
Evet açılmıyor işte.
Ayaz ayak sesi var ha.
Ben korkuyorum Berat.
Asya Allah seni belanı versin. Ayaz'dan korktum ya.
<laughs> Gel oğlum korkuyorum ben, gel yanımda gel. Yanımda yürü. Gel sana göstereyim onu, inşallah gelmez.
Ya dur be. Çekmecelere bakıyor.
Berat gel gel gel.
Ya dur, çekmecelere bakıyor. Okullar açıldı arkadaşlar. Okul nasıl gidiyor?
Doğru söylüyor. Okullar nasıl gidiyor? Bizim bok gibi geçiyor.
Bizim bok gibi.
Ay şarjör bulmuşsun.
Kaça gidiyorsunuz yorumlara yazmayı unutmayın.
Okulu sevmeyen arıyorum ha.
Ok.
Berat burada, Berat, Berat, Berat burada Berat.
Okulu sevmeyenler like atsın.
Berat burada Berat, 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 kaç Berat.
Allah belanı versin. Böyle şerefsiz bir arkadaşlar. Allah seni belanı versin Ayaz.
<laughs> Ben kaçtım. Oo Berat burada mesela tabanca buldum. on tane taban e, mermi oldu.
Seni on tane öyle sokayım. Beni burada bıraktı kaçtı piç.
Nereye gitti o?
Ayak sesi geliyor.
Gel gel buradayım gel.
Ayak sesi geliyor önümde.
Bak aha Berat önünde, Berat tam önünde bak orada.
Ayak sesi geliyor zaten evet.
Ben görmüyorum inşallah şey.
Çok aha önümden geçiyor.
Evet önden geçiyor. Sen doğru mu girdin?
Sana doğru geliyor.
Evet biliyorum ama görmüyor inşallah şey.
Çıkıyorum.
Kör. Çık bence çık. Görmüyor zaten baksana.
Şerefsize bak çık diyor. Önümden geçmiş lan.
Mal beni tam önümden geçiyor görmüyor. Sen nasıl görürsün orada?
Görebilir. Neredesin lan?
Buradayım ha.
Aa. Buradan mı gitti?
Yok buradan gitmedi ama. Gel sana göstereyim onu.
Neyi neyi?
Ya o şeyi sen dedin ya bir tane canavar. Berat burada. Berat burada. Berat Berat.
Ya oğlum yeter lan.
<laughs> Bu inşallah çekti bir gitmiyor ya.
Dolaba gireceğim ya, dolaba girek.
Oo, ben girdim.
Hemen gireyim.
Acaba nerede ya?
Sen öldün bu arada, seni görmüştü çünkü.
Sen de gördü.
Beni görmedi. Ben, ben kaçtım.
Gördü kaçarken. E tamam sen de ben sana dedim sen tam geliyordun kaçtın. Nerede lan bu? Aa ayak sesi geliyor.
Ayak sesi geliyor.
Ayak sesi çok yakında. Aha tam geçiyor. Sen ne? Yani tekrar gidiyorum.
Arkadaşlar az önce videoyu kapattım. Ee, yanlışlıkla oldu. Korkudan oldu. Adam birazdan çıktı ya.
Ben burada kaldım. Korkuyorum Berat yardım et.
Woohoo!
Asansörü yollamaya geliyorum.
Ben geldim ki.
Yolladım asansörü.
Ben bunun altında duramıyor muyum ya? Sen yolladın mı yoksa kendin çektin mi?
Yolladım geliyor. Ben atlayayım mı? Oo atladım Berat.
Woohoo! Kamerayı biraz küçülteceğim.
Merhaba merhaba.
Şöyle. Evet, otomatik asansör. Şu anda yukarı çıkıyoruz. Amına koyayım zenginler.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Uh.
Hu hu.
Yere elini vuruyor pislik.
Siktir lan.
Sana demiyorum ki.
Kim?
Anam tövbe.
Berat ben korkuyorum gitmeye.
Aa mermi.
Mermi mi kaç tane oldu senin?
Benim de on tane. Allah seni belanı yine mi lan korktum.
<laughs> Salak ya.
Aa orada bir şey var.
Berat gel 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 gel.
Aa.
Berat gel Berat gel.
Bıçak buldum.
Bıçak mı oldu? Aa gel be. Neredesin? Gel gel. Gel gel.
Aa! Orada. Crowbar istiyor.
Berat gel Berat gel Berat. Şşt Berat.
Ben nedir oğlum, ben kaçtım.
Gel gel bak buradayım burada ben arkandayım arkanda. Gel Berat gel. Gel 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 işte burada bak bu odada. O canavar burada.
Nerede bura nere?
Gel buraya gel. Baba bak. Bak burada yerde canavar var gördün mü?
Öyle kim oğlum?
Bak işte o.
Oğlum o neydi lan öyle?
Bilmiyorum. Burada crowbar vardı.
Uy nokta ilaç bir şey.
Sana dedim yerde yatan bir tane canavar gibi bir şey lan.
Ha shotgun mermisi. Bu ne? Bu da granma bir gibi arkadaşlar. Aha bu ne?
Oğlum burada bir şey yok.
Ayaz burada bir şey var.
Bakayım. Bu.
Büyük bir şey.
Harry Mortis.
O ne öyle? Ay.
Aldım ben. Batarya şey gibi bu.
Ben mermi buldum.
Batarya şey gibi.
Ha?
Batarya gibi bir şey herhalde.
O ne lan öyle?
Bilmiyorum.
Batarya mı? O kadar büyük batarya mı olur ama?
Crowbar nerede lan?
Crowbar yukarıda olması lazım.
Ben çok buradan geçiyor. Buradan çok geçiyor.
Hiçbir şey yok.
Ya buraya gidelim. Aa burada açık. Yok yok.
Crowbar burada değil miydi?
Yok burada değil bir sonraki.
Burası bomboş, sıçmışlar hiç bırakmışlar.
Berat gel gel bak. Burada bir şey vardı. Buraya, buraya nereden iniyorduk?
Aa shotgun mermisi ha?
Oraya mutfaktan in iniyorduk değil mi? Bak buraya mutfaktan iniyorduk.
Aa burada bir şey var.
Buraya mutfaktan iniyorduk Berat.
Dur bir. Aa biz bunu yapamamıştık hayat.
Mutfaktan iniyorduk hatırlamıyor musun?
Ya bir dur oğlum, bunu yapacağım. Şöyle.
Bak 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 ben tam buradayım şu an. Hammer lazım. Hammer. Hammer neredeydi sen hatırlıyor musun?
Evet şu köşeyi tamam. Ne?
Berat tam önümde altıma sıçtım. Sen ne yapıyorsun lan?
Bunu yapacağım.
He onu mu yapıyorsun ya boz? Oğlum onu nasıl yapıldığını bilmiyorum. Ben senin olduğun yere geliyor bu arada. Allah çarpsın.
Yemin et.
Allah çarpsın.
Nasıl çıkacağım ben?
Geliyordu burada. O tarafa geliyordu sen olduğun tarafa.
Yalan atma sıçarım abi.
Allah çarpsın.
Hani oğlum?
Buradan geliyordu işte bilmiyorum.
Geldim.
Çekmecelere bakıyorum. Bu oyunun hassasiyeti çok kötü. Hiçbir şey yok burada anasını. Kapı açılmıyor.
Oğlum ben korkuyorum ya.
Ben bu adamın... <gasps> Ananı sikeyim. Ayaz kaç kaç kaç.
Ben satayım Berat.
Ben öldüm.
Abi. Abi. Ya bir siktir git ya.
Kaç kaç kaç.
Ya oğlum bana ne ya?
<laughs>
Hay orospu çocuğu. Senin kafana sıçayım.
Çok güzel kaçtım.
Sen gö seni görüyorum beni tutuyor orospu çocuğu.
Çok güzel kaçtım Ayaz.
Senin kafanı sıçayım.
Sen öldürünce ben oradan toydum.
Ben acaba burada trenle mi kaçıyoruz oyunu?
Bilmiyorum, tren vardır herhalde.
Hatırlıyor musun Berat? Bak burada bir tane kapı vardı. Bak burada bir kapı var. Acaba bu kapı nereye gidiyor?
O kapıyı crowbar'la açarız diye biliyorum.
Bence de crowbar'la açarız.
Neredeydik? Ha. Dur bakayım.
Gel. Gel bak burada kapı. Gir içeri. Dokununca dokunuyorsun hiçbir yazı falan çıkmıyor.
Dokuma yazısı bile gelmiyor.
Evet.
Bence bunun arkasında bir şey yok. Öyle süs olarak koymuşlar.
Bence var. Bence onun arkasında ya, ne, götüne bak hele. Şunun götüne bak götüne.
Çıkak.
Bak bak Berat beni göstersene. Bak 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 bak.
O ne la? Hadi oğlum gel.
Berat bak bana. Video.
Hey, gel.
Video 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 videoya özel twerk.
Tamam.
Bak şimdi Berat orada dur. Bak bana. Ne yazıyor ne? Bak bana bak. Bak bak bak. Bak oradan bak oradan bak.
Ay ay ay. Ya vallahi siktir git hadi yürü.
Ben basacaktım lan.
Git lan.
Aa, gebertirim lan seni. Gebertirim lan seni.
Aa aşağısı gözüküyor. Oğlum düzgünce oynayamıyorsan sürekli ölüyorsun ya.
Ya ne yapayım lan sen beni? Ne diyor? Ne yazmışsın ama?
Ne yazmış?
A A Lever his is hever elevator. Onun adı elevator galiba. Asansör değil.
O ne lan?
Ne bileyim el, ele, elevator diyor mu?
Şurada çekmeceye bakmamıştık. Ya orta katı açacağım.
<laughs>
Hiçbir şey yok, çok iyi.
Maşallah. Aha.
Ananı sikeyim.
Mal gidiyorsun bir de üzerine. Ben üç iki birinci fırla.
Bence fırlama şu kanalı senin.
sıfır bir. <laughs>
Kaçak bence.
Oğlum neredeydi bu hammer ya?
Uzayda.
Bakmadığımız yer kaldı mı?
Kaldı.
Neresi?
Eee bilmiyorum. Öldük.
Aha! Mermi.
Ya Allah seni belanı versin.
on beş tane mermim oldu. Yuppi.
Oraya girmemeni tercih ederim.
Niye? Sen neredesin lan?
<laughs> Yaratık orada.
Gelsene. Bu ses şeyi çok korkunç ha.
Buradaki çekmeceye bakmamıştık. Oğlum nerede bu Emur?
Lamur.
Dolap var, başka bir şey.
Yok oğlum, bunlarda hiçbir şey yok.
Bu ne?
Yok, burada da bir şey yok. Ay sesi yaklaşıyor.
Yaratık nerede?
Ayak. Salak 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 kaç kaç kaç. <laughs> Ben dedim sesleri yaklaşıyor dedim. Git git, ben dolaba girdim.
Ben kaçıyorum.
Ben dolaba girdim.
Ben sonra kaçacağım.
Geliyor mu? Baksana. Mal nereden gelecek? Gelmiyor ki o kadar. Boşuna gittin.
Niye?
Mal. O kadar gelmedi ki. Bak daha benim olduğum yere bile gelmedi salak.
Abi gel beni al. Gel beni al lan.
Senin olduğun dolaba bak da. Bir tane dolap sesi açma geldi. Dolap açma sesi geldi.
Girmedim Allah'tan girmemişim. Ağzına gelirse ağzına sıçarım seni.
Yok vallahi gelmiyor. Daha benim önümden geçtim görmedim ben.
Aa ipucu var.
Ne? Ha basak mı lan? Bende yok o.
Var dolaptan çık.
E, bu gitti mi ben bilmiyorum. Belki önümdedir şu an. Baksana.
Ben neye bakıyorum lan? Ölüm tehdidi miyim ben?
Zaten senin olduğun asansörün yere geliyor ama asansöre binemiyor. Orada mı?
Yok yok yok. Al seni belanı.
Aa, aa, aa geldi bana. Ben basayım mı? Asansörün oraya gideceğim, basacağım ben.
Ne?
Bu şeye. Ben bastım.
Niye basıyorsun?
Aa bastım. Reklam geldi bak buna.
<coughs> Ben de bastım.
Acaba ne veriyor? Galiba eşya falan veriyor.
İşe abi ipucu veriyor.
Mal yapsana.
Ana.
Bence videoyu burada durdur.
Arkadaşlar reklamı iki dakika geçip geleceğiz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ayaz'da konum çıkmış. Bana da bir tane konum çıktı.
Yerin altını gösteriyor oğlum bizi. Hatırlıyor musun şu odada?
Bodrum'u gösteriyor.
Hayır bak şu odada hani yerin altında bir yer vardı ya, orada pompalı vardı. Yeşil alev gibi bir şey çıkıyordu.
Ya oğlum Bodrum'u gösteriyor.
Bodrum neresi mi?
Bizim o indiğimiz yer var ya Bodrum.
Orayı mı gösteriyor? Gidelim mi oraya?
Evet orayı gösteriyor bence. Şura. Burası neresi olabilir ki?
Ben gidiyorum.
Aa şunu şunu.
<gasps> Onu satayım.
Allah senin belanı. Nerede?
Berat, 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 Berat tam arkada, Berat, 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 Berat tam arkada, Berat, Berat, Berat tam arkanda, Berat, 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 Berat tam arkandayım senin.
Ayaz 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 umurumda değil. Ayaz Ayaz Ayaz. Benim sikimde değil. Hadi lan yaram yok ya.
Altıma sıçtım. Allah çarpsın oradaydı. Bodrum'a gidiyordum, birden önüme çıktı piç.
Bodrum'a nereden gidiliyordu?
Ben hatırlıyorum.
Yok ki orada. Nereye gittin oğlum iki dakikada?
Mal buradayım, mutfaktayım salak.
Mutfakta ne bok yiyoruz? Aa şeyi buldum lan.
Ne?
Bak.
Evet sen diyorum işte oradan o hani bu eşya vardı yani, o camda eşya gözüküyordu, tamir kutusu gibi bir şey. Tornavidayla buraya açıyorsun sonra.
Hayır oğlum. Şuraya gösteriyor.
Ulan satayım ben çıktım ben kaçtım ben kaçtım bay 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 bay.
Seni amına koyayım ya.
Öldürdü mü seni?
Öldürdüm tabii.
<laughs> Aa, ben direkt kaçtım. <laughs>
Öldük. Gel baba. Arkadaşlar bu videonun bu sonuna geldik. Ee, bu videoyu bitiremedik. Yapacak bir şey yok.
Bence şimdi kapatma.
Yapmayayım ben.
Kapatma bence.
Ama bayağı uzun oldu.
E oğlum bir şey olmaz ya.
İzlemezler.
yirmi dakika olsun.
Ah. Ha.
Ananı satayım. Abi ben gitmek istemiyorum.
Devam edelim.
Abi çabuk asansörü çağır. Çabuk çabuk koş koş koş.
Bu video çok uzun ha.
Koş asansörü çağır.
Ne diyor yarram? Gelmiş ya zaten.
Ya ben yanlışlıkla kendim de aşağı geldim ya. Üf ya ben niye geldim? Bak bak şimdi bak.
Sen ya zaten çar çar diye bağırdın.
Hani ben burada geliyordum ya, sen asansörü, ben sandım sen yukarıdasın, asansörü çağıracaktım, ben de yukarı çıkacaktım o zaman. Oğlum Bodrum'a gidelim bir ya.
Gidemiyoruz işte yaratık. Şey adam orada.
Hocası.
Koca.
Ay bunların yatak odası da yok mu ona? Nerede yaşıyor bu piçler? Yani yatıyor.
Dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz.
Harbiden ya. Bence Bodrum'da bir şeyler var. O şey yer.
Çünkü Bodrum'u gösteriyor.
Orada Berat orada orada orada.
Hani?
Orada orada mutfakta orada. Orada kaç Allah çarpsın orada.
Allah seni belanı Ayaz kovalıyor. Ya!
Sen ne ara beni yanına piç.
Neredesin lan?
Bence o yaratığın olduğu yerde bir şey var ya.
Telefon çok ısındı.
Ben senin bitirdikten sonra bana çekek mi lan?
Ha?
Bana çekek mi?
Ee, yok sana yüz abone çekecektik ya. Ya doksan. üç abone sonra falan sonra zaten. Git Yusuf'a söyle sana abone olsun.
Yusuf ben söylemiştim o abone olmuş bana.
Yusuf'a ne de söyle.
Yusuf Ali bilmiyorum vallahi.
Yusuf Ali'nin e, hesabı var aslında.
Biliyorum onun hesabını. Gel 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 gel.
Arkadaşlar çok korkunç.
Gel Berat gel gel gel. Korkuyorum ben oradadır diye.
Küçüklerin oynamamasını tercih ederiz. Böyle on iki on üç yaş oynayabilir. Çünkü
İnşallah burada değildir. Berat koş Berat koş. Koş koş koş.
Aa.
Ananı satayım aşağıdan bir şansa sıçayım ben böyle.
Aa! Aa!
Oğlum ben böyle şansa sıçayım.
Aa! Aa!
Adam ötüyor.
Mal gelmiyor gelmiyor. Gitme sakın aşağı.
Ya geliyorsa ya beni sikiyorsa.
Ya mal ben de burada saklanıyorum.
Ya gelirse var.
Mert bak bana.
Tam gitmiştik piç aşağıda. Oğlum aşağıda ne yapıyordu ya?
Allah bilir. O kesin o canavarına kontrol ediyordu.
Nereye gittin sen?
Ben buradayım ya mal.
Ana.
Gidek mi bir daha?
Ben bilmiyorum.
Gel şu taraftan gidelim. Öf nerede lan ora? Lan ben niye mutfağa girmişim?
Neredesin ya?
Gel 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 gel.
Oraya gidiyor, buraya ışınlanıyor.
<laughs> Gel lan gel.
Şimdi döveceğim ben seni ha.
Ananı satayım. Gel şu taraftan gidelim bence.
Ya orası kestirmeydi zaten. Gelsene lan.
Korkuyorum.
Deneme tahtası gibi benim.
Orada. İyi ki de gitmemişim. Ben buraya saklanıyorum. Eğil Berat eğil eğil.
Anne. Anne.
Berat korkuyorum. Ayak sesi çok yaklaştı. O görmüyor. Ha siktir. Kaç kaç kaç. Kaçtı. Seni tuttu.
Kız beni tuttu ya.
Seni tuttu tutmadı.
Bu video bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Dediğim gibi bu videoyu on üç on dört yaşında oynayın. Çünkü gerçekten çok korkunç. Ya da on sekiz yaşında oynayın. Ee, hayatına abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın. Bye bye.